Hepinize merhabalar kanalıma ve mutfağıma, Nurcan'ın Mutfak Aşkı mutfağına hoş geldiniz. Bugün yine bir çorba tarifim var. Hem çok lezzetli hem çok besleyici ve kışın mutlaka içmemiz gereken bir çorba. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir emoji bir nokta dahi bile olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Ve şimdi tarife geçiyoruz. Bir su bardağı mercimeğimiz var. Şöyle bir patates doğradım, bir soğan rastgele doğradım, bir sar-, diş sarımsağım var ve bir havucum var. Hepsini rastgele büyük bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Bir tavaya şöyle yağımı aldım, soğanı kızarmakla başladım. Bir çay kaşığı toz şeker koydum. Soğanlı yemekleri hepsini her zaman koyuyorum. Bir diş sarımsağımızı da üzerine ekleyip biraz kavurduktan sonra patatesimizi de ekliyoruz. Havucumuzu ardından ekliyoruz. Ve birlikte biraz kavuracağız bunları. Çok lezzetli oluyor ve üstelik de çok besleyici arkadaşlar. Kesinlikle bu çorbayı yapmanızı, denemenizi öneriyorum. Şeker soğanın gazını hem alır hem karamelize bir tat veriyor soğana. Onu da tavsiye ederim. Kesinlikle koyun. Bir yemek kaşığı şöyle biber ve domates karışık salçadan koydum. Güzelce salçamızın da kokusu, çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve üzerine kaynar suyu ekliyoruz. Şöyle bir buçuk litre kadar ekledim. Baharat olarak ben kimyon koydum. Biraz da karabiber koyacağım. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Mercimeklerimizi de ekledikten sonra şöyle tuzunu da ayarlıyoruz. Kimyon, e, hem soğan ve sarımsak olduğu için gaz oluşmasın midede diye. Biraz da böyle bol ama nane ekledikten sonra kapağını örttük. Orta ateşte mercimeğimiz pişene kadar şöyle erip lapa haline bu kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Bir yirmi dakika veya da otuz dakika tutabilir bu süre. Ve hemen ardından mikserle şöyle blenderdan geçiriyoruz. Ve kıvamını bu şekilde şöyle biraz açılsın, dumandan görünmüyor şu an. Kıvam çok koyu burada. Sürekli kenarda kaynar suyunuz bulunsun ve bu aşamadan sonra kıvamını açacağız. Zaten öyle olması gerekiyor. O mercimeğin pişmesi için az su döküyoruz. Sonra kıvamını ayarlıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor kesinlikle, öyle düşünmeyin. Varsa kemik suyu, et suyu koyabilirsiniz. Daha çok besleyici ve lezzetli olacaktır.
Ben bu şekilde yaptım bugün. Elimde hazır kemik suyum da yoktu. Kıvamı muhteşem. Kaynar su döktükten sonra da bir iki taşım kaynatıyoruz. Unutmayın burada. Ve servise hazırdır. Yanına limon şöyle. Nane de çok yakışıyor. Şöyle bir nane, yanına maydanoz, nane de servis edebilirsiniz. Enfes lezzetli. İnanın ki yaparsanız bir daha vazgeçmeyeceksiniz. Sürekli yani mercimek çorbası ayrıca kendi başına zaten güzel ama sürekli sade, klasik bildiğimiz mercimek çorbasını da tüketmekten biraz insan sıkılır. Gerçi ben öyleyim. Değişik çorba arayışındayım sürekli. Sürekli aynı mercimeği aynı şekilde içmeyi istemeyenler bunu denesinler.